Selamünaleyküm değerli izleyenler. Ben Selami Erzurum. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yirmi üç Eylül iki bin yirmi üç Cumartesi günlerden. Çok şükür bir haftadır, on gündür sıkıntı, stres, sıkıntı, stres. Dün itibariyle fındığa başlayabildim. Allah'a çok şükür neredeyse stresten hasta olacaktım. Çünkü bir on gün gecikti işimiz. Aslında şu an havalar, havalar çok güzel, çok müsait. Ancak işte e, insan gecikince ve en sona kalınca e, ister istemez sıkıntı, stres yapıyor. Acaba hava bozar mı, yağmur yağar mı, işçi kalır mı, kalmaz mı? Aslında güvendiğimiz işçi, işçimizden yana sıkıntımız yok ama yine de insan e, sıkıntı yapmadan edemiyor. E, bugün video çekeceğim inşallah. E, şöyle evin önünde traktörü boşaltırken göstereyim. Bununla ilgili bir video yapmıştım dipten toplamayla ilgili. E, bugün dün itibariyle ve bugün itibariyle fazla tırmık çekmeden elle taneyi tek tek topluyoruz dipten. O yüzden bugün fazla böyle haşal ve pislik yok. Tırmık çekeceğimiz yerde yine çekeceğiz. Tarlada da e, işçiler çalışırken de inşallah video çekip bu videoyu sonlandıracağım. Ve iki bin yirmi üç yılının e, fındık sezonunu bitirmiş olacağız Allah'ın izniyle. E, patozla ilgili video çekmem muhtemelen. E, çünkü e, komşular ve akrabalar yaparken bir patoz videosu çektim, çekmiştim. Tekrar çekmeme gerek yok. Çok şükür Allah'a hamdolsun. E, çünkü inşallah birkaç gün daha yağmur görünmüyor. Yarın inşallah e, fındığı bitirmeyi hedefliyoruz. E, on beş buçuk dönümlük tarlamızdayız. iki buçuk dönümde benim kendi yerim var. İnşallah yarın akşam burayı bitireceğiz. Yarın akşam da patozu yapıp e, hemen iki gün sonra da fındığımızı teslim ederiz Allah izin verirse. Şöyle bir göstereyim. Ondan sonra bu videonun devamını tarlada yapmaya çalışacağım. Şöyle hemen bir yığınımızı da bir gösterelim. Şöyle bugün biraz daha ve dün topladığımız fındık biraz daha böyle taneli. Şöyle gösterelim. Çünkü tırmık çekmeden topluyoruz. Şöyle birazcık yevmiyemiz fazla olacak geçen yıla göre. Aslında geçen yıla göre fındığımız aynı gibi. Ee, sekiz buçuk dönümlük bahçemizden iki tonun üzerinde bir fındık almıştık. iki ton elli kilo gibi bir fındık almıştık. Ee, bu on beş buçuk dönümlük tarlamız biraz ayazdan, dondan etkilendiğini tahmin ediyoruz. Çünkü normalde sekiz buçuk dönümlük tarlamızdan aldığımızın iki katı fındık alıyorduk. Ama ben öyle geleceğini düşünmüyorum. Yine de e, inşallah yanılırım. Çünkü iki ton aldığımız bahçede de bir buçuk ton falan bekliyordum. iki ton fındık aldık. Burada da yanılırım inşallah. Artı yönde fındığımız artar. Çünkü geçen yıla göre e, en son fındığı sattığımızda, teslim ettiğimizde yaptığımız masrafları ve e, kazandığımız parayı tekrar bir video çekerim. Çünkü e, geçen yıla bütün geçen yıla göre bütün masraflar iki katı. Şu an fındık fiyatı doksan beş, e, Batı Karadeniz bölgesinde, Düzce için söylüyorum. doksan beş ile yüz lira arasında değişiyor şu an fındık fiyatı. yirmi üç Eylül itibariyle dün doksan altı T L'ydi. Ee, şimdi e, fındık elli iki liradan e, şu an yüz liraları gördü diyelim ama yaptığımız bütün masraflar iki katı artmış vaziyette. Şimdi işçilik maliyetini de söyleyeceğim. E, ona göre yorumları e, yaparız. Şimdi burada e, Videomu durdurayım. İnşallah bahçede de çeker. Ee, videonun başlığını da işçilerimiz, yıllardır beraber çalıştığımız Diyarbakır'dan gelen işçilerimizle çalışıyoruz. Her sene tarlamızın bitiminde onlarla hatıra fotoğrafı çekiyoruz. Çünkü bir dahaki sene geldiklerinde kim gelmiş kim gelmemiş böyle tarlada hoş sohbetler oluyor. Videomun başlığını da ve fotoğrafını da, video başlığının fotoğrafını da e, o bahçe sonundaki çektiğimiz fotoğrafı koymayı düşünüyorum. Doğusuyla batısıyla kardeşiz diye bir başlık atmayı düşünüyorum. iki bin yirmi üç yılı fındık sezonunda böylelikle bitirmiş olacağız inşallah. Şimdilik hoşça kalın, görüşmek üzere.
Tamam ben abi.
İdris, duygu ve düşüncelerini alayım.
Hadi abi. Ve düşünceler. Çalışıyoruz, bugün son gün.
Kaçıncı, kaç gün oldu İdris?
elli.
elli gündür fındık topluyorsunuz değil mi? Diyarbakır'dan geldiniz.
Diyarbakır'dan geldik. Kadir bugün bitiyor. Yarın yolcuyuz memlekete.
Bugün yirmi dört Eylül iki bin yirmi üç Pazar.
Aynen. Düzce'den herkese selamlar.
Evet.
Sekiz ülke kamerayı.
İdris bitiyor mu bugün İdris?
Bitiyor bitiyor. Atar sabır. Hadi lav. Ameleler. Furkan Furkan.
Sizi de çekeyim gençler.
Yok bizi çekmeyin abi. Bizi çekmeyin kim bizi beğenir?
Evet değerli izleyenler, bugün üçüncü ve son günümüz. Tarlanın sonundayız. Burada az bir işimiz kaldı. Buradan sonra iki buçuk dönümlük yerimiz var. Oraya geçeceğiz. Şimdi saat yedi ama işçilerin morali çok yüksek. Çünkü elli üç gündür bizim köyde fındık topluyorlar. Yarın sabah inşallah Diyarbakır'a hareket edecekler.